Yine son günlerde çok konuşulan konulardan birisi de bu, biliyorsunuz bir sürücü, yani on altı yaşındaki bir sürücü Eylem Tok'un oğlu A B D'ye kaçtı.
Evet.
Yani bu şeyi işledikten sonra.
Evet.
Bununla ilgili bir yargı süreci devam ediyor.
Evet.
Zannediyorum A B D'den de istendi iadesi.
Evet.
Son durum nedir acaba?
Şimdi tabii İstanbul Eyüp Sultan'da meydana gelen ve bir kişinin ölümü ve dört kişinin de yaralanmasına sebebiyet veren bir kazaydı. Kaza sonrası hemen bir iki saat içerisinde e, kazayı yapan oğluyla beraber annesi e, hemen Mısır'a uçuyorlar.
Hı hı.
Yani iki üç saat içerisinde bunu gerçekleştiriyorlar. Ve e, Mısır'dan biz hemen iade talebinde bulunduk. Mısır adli makamlarıyla yaptığımız görüşmede anlaşıldı ki Mısır'dan da hemen Amerika'ya uçmuşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde o sırada Dış İlişkiler Genel Müdürümüz de Amerika Birleşik Devletleri'nde bir konferans nedeniyle orada bulunuyordu. Hemen yetkili makamlarla orada yüz yüze görüşme imkanı da buldu.
Hı hı.
Hemen biz resmi süreci başlattık.
Evet.
Ee, Türkiye iadelerini istedik. E, diplomatik kanaldan ve Interpol aracılığıyla da yine e, yakalanmalarını ve geçici tutuklanmaları noktasındaki kararlarımızı e, Amerika Birleşik Devletleri adliye makamlarına ilettik. Türkiye'deki soruşturma devam ediyor. Babanın da ifadesi alındı. Adli kontrol kararı verildi onun hakkında. Yine annenin asistanı o gece o e, orada oradaki organizasyon iddiası nedeniyle ifadeleri alındı, gözaltı ve sonrasında tutuklama kararı verildi.
Organizasyonu yapmış. Evet. İddiası. Hı hı. Evet.
Yine e, yine babayla ilgili adli kontrol verildi, ifadesi alındı.
Babayla ilgili bir tutuklama olmadı. Evet.
Yine e, babanın şoförüyle ilgili de yine adli kontrol kararı verildi. Soruşturmayı biz titizlikle takip ediyoruz.
Hı hı.
Burada özellikle e, annenin e, oğlunu kaçırmış olması, e, orada delillerin yok edilmesiyle ilgili iddialar var.
Hı hı. Evet.
E, vefat edenlerin, vefat edenin ya da yaralılardan birinin telefonunun e, alındığı ve sonrasında polise teslim edildi o telefon.
Evet.
Tüm bunlar değerlendirilecek. Kamera kayıtları, ili, H T S kayıtları hepsi ortaya çıkacak. Tabii annenin işlediği suç, tabii oğlunu e, eğer adli makamlardan e, kurtarmak için e, kaçırmışsa, burada tabii suçluyu kayırmanın yanı sıra e, delilleri yok etme suçu da söz konusu.
Evet.
Delilleri karartma suçu da söz konusu.
Ceza alabilir mi bu durumda?
Tabii ki burada Cumhuriyet Savcılığı gerekli soruşturmayı yapıyor.
Evet.
Kimin ceza alacağını, kimin hakkında nasıl bir dava açılacağını tabii ki bizim Adalet Bakanlığı olarak söylememiz mümkün değil ama bizim bildiğimiz burada adli soruşturma başlattı.
Evet.
İade sürecini takip ediyoruz.
Hı hı.
İadelerinin sağlanması konusunda da e, Amerika Birleşik Devletleri adli makamlarıyla e, görüşmelerimiz ve yazışmalarımız da sürüyor. E, bizim adli E, Adalet Bakanlığı adli makamlarının Amerika Birleşik Devletleri adli makamlarıyla yazışmalarında onlar cevap verdiler. Bir kısım belgeler istediler. O belgeleri de gönderdik. Şu anda biz onların iadelerini bekliyoruz.
İade ol- olabilir mi? Yani yapıyor mu Amerika böyle bu durumda?
Ya burada e, Amerika Birleşik Devletleri ile bizim e, adli yardımlaşma ve suçların iadesi anlaşmamız var.
Biraz zor diyorlar.
Bu bir siyasi suç değil.
Evet.
Genel olarak siyasi suçlarda FETÖ'de olduğu gibi onlar tabii siyasi suç diyor. Terör suçu aslında. E, onların nitelendirmesi o. E, ama e, burada e, bir trafik kazası neticesinde, yani bir kişinin ölümüne neden olmuşsunuz.
Evet.
Dört kişiyi yaralamışsınız. E, çocuklar öksüz kalmış.
Evet.
E, eş ortada kalmış. Dolayısıyla gencecik yaşta bir hayat karartılmış. Bunun neticede burada kusuru olanlar, kastı olanlar elbette ki bu suçun cezasını çekmeli. Bu anlamda da soruşturma neticesinde hep beraber göreceğiz.